Ay iniyor bak görmüyor musun? Şurada girme girme. Abi girmeyin ben anons için oraya geçtim.
Şu an şu an gidiyorlar. Gel Serhat gel gel.
Hayır geçmiyorum.
Tamam.
Ben buradan geçeyim seni görmeyeyim.
Tamam. Tamam.
Şu şuradaki
Tamam. Tamam geç.
Evet bir kedi daha. Ee, başkanım bu kedinin adı ne?
Ya, Şu anda sahibini arıyoruz arkadaşlar. Bize müracaat eden kedi sahiplerinden çip numarasına göre bakıp ona göre sahibini tespit edip kendisine teslim edeceğiz.
Sağlıklı görünüyor.
Biraz depremde ürkmüş şu anda tedirgin. Onun için bunu diğer kafese almadık. Arkasından hemen muayenesini yaptırıp vereceğiz.
Teşekkürler.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Şuraya bir, bir anons yapayım arkadaşlar. Evet bir kedi daha şu anda Galeria A blok apartmanından kurtarıldı.
Abla gel be.